İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyon adı altında biz buna konser diyelim, ayırmış olduğu bütçe 5 milyar 60 milyon 624 bin TL'dir. Bu rakamlar hatta 6 yıllık süreç için verildi. Ama bu rakamları biz incelediğimizde aslında 3,5 yıllık bir sürece tekabül ettiğini görüyoruz.
İddialar İBB AK Parti Meclis Üyesi Meryem Karaköse'den. Karaköse, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonlar için ayırdığı bütçenin personel için ayrılan bütçeden bile fazla olduğunu söyledi.
Bugün İSKİ bizim en önemli iştiraklerimizden bir tanesi. Burada çalışan personel maaşlarına ayrılan 2024 bütçesinde ayrılan paya baktığımızda da yine konserlere ayrılan payın çok altında olduğunu görüyoruz. 4 milyar 570 milyon olduğunu görüyoruz. Yine konsere ayrılan 5 milyar 60 milyon 624 <laughs> binin altında rakamlarla karşılaşıyoruz. İşte itiraz burada başlıyor bizde. Konserlere ayrılan bu bütçeyi biraz önce verdiğimiz 5 milyar, tekrarlıyorum, 5 milyar 60 milyon 624 bin liralık rakamı sizler EKAP ihale sistemi üzerinden görebilirsiniz. Bunu sizler, vatandaş, herkes bu sistemi açtığında bu rakamlara ulaşabilirler. Tabii burada genel organizasyonlar adı altında yapıldığı için de çok detayı sizler de bizler de göremeyiz. Yani mesela aslında orada da başlıyor. Bu paranın gerçekten hangi kaynaklara nasıl dağıtıldığının şeyi yok, açıklaması yok. Burada bir şeffaflık sorunu da var.
Meryem Karaköse, İstanbul'un öncelikli sorunlarına ayrılan payların konserlere ayrılan paylardan çok daha az olduğunu ifade etti.
İstanbul'un bütçesi bugün 516 milyar. Çok büyük bir rakamdan bahsediyoruz. Şimdi deprem yönetimi için ayrılan paya bakıyorsunuz. Bugün konserlere ayrılan paranın bile altında. Yani İstanbul'un depremi konserlerden daha mı az önemli? Bugün aksayan seferleri görüyorsunuz, yolda kalan otobüsleri görüyorsunuz. Yani bu gibi sorunlar varken ve biz bunları yapacağız, hatta hızlı ray yapacağız diyen böyle seçim kazanan bir başkandan bahsediyoruz.
Karaköse, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin konser bütçelerinin takipçisi olacaklarının altını çizdi.